Bu verilere göre Halime'nin boyu kaç santimetredir? Şimdi Halime, Hasan ve Hatice 3 kardeştir. Bu kardeşlerin boyları birbirinden farklı olup boyları ile bilgiler verilmiştir. Halime'nin boyu Hasan'ın boyunun yarısından 75 santimetre fazladır. Hasan'ın boyu Hatice'nin boyunun 4 katından 300 santimetre eksiktir. Halime'nin boyu Hatice'nin boyundan 25 santimetre daha fazladır. Şimdi Halime var, Hasan var, bir de Hatice var. Şimdi önce ikinciden başlayalım. Hasan'ın boyu Hatice'nin boyunun 4 katından 300 santimetre eksiktir. O zaman Hatice'nin boyuna x dersek Hasan'ın boyu 4x eksi 300 olacak. Sonra birinciye bakalım. Halime'nin boyu Hasan'ın boyunun yarısından 75 santimetre fazladır diyor. Şimdi 4x eksi 300'ün yarısı nedir? 2x eksi 150'dir. 75 santimetre fazla dediği için artı 75'tir diyorum. Şimdi buradan burası ne oldu? 2x eksi 75 oldu. Üçüncüye bakalım. Halime'nin boyu da Hatice'nin boyundan 25 santimetre fazladır. Hatice'de zaten x. Bu bundan ne olacak? 75 fazla olmuş. Yani 25 fazla olmuş olacak. 2x eksi 75 eşittir x artı 25 fazla olmuş olacak. Buradan bu gitti. X eksi 75 de artı 75 olarak geçtiğinde x eşittir ne çıkacak? 100 santimetre çıkacak. Halime'nin boyunu soruyor. Halime'nin boyu zaten 2x eksi 75'ti. 2x eksi 75'i de buradan 2 çarpı 100 eksi 75'ten ne bulacağız? 125 santimetre bulmuş olacağız.